Arkadaşlar merhabalar. Yine yine mi? Yine. Saat arkadaşlar dört sıfır sekiz. Biliyorsunuz ki ben Azerbaycanlıyım. Sizde saat fark, farkı falan olabilir. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar Rosa ile oynuyordum. Ee, benim arkadaşlar sezon sonu ben e, iki tane mega kutu teklifi var ya. E, Güç Ligi sezonun sonu arkadaşlar ben e, iki tane mega, üç tane mega kutu açmak istiyorum. Onun, onun içindeki arkadaşlar, onun içinde e, benim üç bin beş yüz yıldız puanına ihtiyacım var. Ben girdim kasıyordum arkadaşlar. Ben arkadaşlar Güç Ligi'nde böyle gördüğünüz gibi iki bin beş yüze geldim. Orada durdum, dayandım arkadaşlar. Çünkü benim için gerçekten aşırı zor. Yani aşağı düşmesini istemiyorum. E, oynamak istediğimde takım oynuyorum. Arkadaşlar şimdi ben karakterlerini hem kasıyordum hem de bunların e, sezon sonu fazla versin diye kasmaya çalışıyordum. Kasıyordum arkadaşlar. E, bana altmış sekiz jeton verdi. Kaçtan da girmiyorum bu hesaba. üç, iki, üç, iki ayda girmiyorum ya, bir ay. Clash of Clans oynuyorum. Çok fazla Clash of Clans oynuyorum. Yeni hesap açtım. Onu size göstereceğim. Eğer isterseniz yorum kısmına yazın. Geldim arkadaşlar, buradaki büyük kutudan açtım. Evet. yirmi dokuz altın yazdı. Ha. Açtım arkadaşlar. E, hiç düşünmeden açtım. Colette çıktı. Şu an kalbim, kalbim hız, hızlı atıyor arkadaşlar. <laughs> O kadar sevindim ki. İnanamıyorum ya. Colette çıktı. Arkadaşlar benim şimdi e, aha, otuz altı karakterim oldu. Çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten aşırı mutluyum. Ve arkadaşlar bu videoya bir like atar mısınız? Güzel bir like atar mısınız videoya? Colette çıktı arkadaşlar. Çıldıracağım. Şuna baksana. Colette. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer istiyorsanız yarın atabilirim yeni hesabımın videosu. Görüşürüz arkadaşlar.